Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, kanalıma ilk kez gelip videomu izleyen arkadaşlar, sizler de hoş geldiniz. Saat öğlen oldu ve ben yavaş yavaş böyle temizlik yapayım dedim. Çok da fazla kendimi yormadan. Ee, salona geldim. Salonu süpürdüm. Yatak odasını filan, oraları, çocuk odasını, lavaboları hallettim. Sadece arkadaşlar salonumda toz alınacak ve yerler silinecek. Mopumu filan hepsini ayarladım. Salı günü karantinam bitiyor. Allah'a şükürler olsun. Gerçekten böyle kendimi hapiste gibi hissettim. Hiçbir yere çıkamıyorsun balkon dışında. Gerçekten çok zormuş. Şimdi ben hemen tozunu alayım. Buraları da sileyim ve ben buradan çıkayım arkadaşlar. O zaman Aysun'un tabiriyle günümüz başlasın. Günümüz bereketli olsun, sağlıklı, sıhhatli olsun arkadaşlar. Çiçeğim inşallah solmaz. Şöyle size göstereyim. Böyle arkadaşlar yaprak açtı. Ama şu yaprağında böyle bir çizgi oluştu. Saksısını filan değiştirmiştim ben zaten. İçindeki e, toprağını olsun. Zaten bunun toprağı çok farklı orkidenin. Ama buralarından herhangi bir şekilde, yani hiçbir şekilde tomurcuk filan vermedi. İnşallah solmaz diyorum. Birazdan da böyle yapraklarını yıkayacağım şimdi suyun altında. Bunu da halledeyim ben. Bazılarınız gerçekten temizlik videosunu çok seviyorsunuz. Özellikle abla ne olur temizlik videosu yap diyorsunuz. Ee, gerçekten her gün yani temizlik de olmuyor. Ee, bazen videoya ne koyacağımızı da bilmiyoruz. Hani temizlik, yemek. Hani bunun farklı bir şekilde dışına çıkamıyorsun. Çünkü ee, yani olduğumuz hayatı yansıtıyoruz. Yani farklı bir hayat yok. Ee, o yüzden gerçekten konu bulmak çok zormuş. Bunu yeni yeni anlıyorum. Aslında bayağıdır da anladım ama gerçekten konu sıkıntısı çok. Ee, Allah sadece sağlık sıhhat versin diyelim. Ee, normal rutin işler, ev, iş, yemek, yani bunun haricinde zaten çok sosyal bir hayatım yok. Sadece e, izinli olduğum zamanlar o da eğer çıkabiliyorsam, e, temizlik yapmayacaksam o da eşimle e, gezmeye gidiyoruz. Bunun haricinde normal böyle çok sosyal bir hayatım yok. Ama inşallah işten çıkarsam birazcık daha böyle sosyalleşmeyi düşünüyorum. Şimdi ben mopumu ayarladım. Bezimi de burada arkadaşlar, güzelce bunu yıkadım. Bunu da Rossmann'dan almıştım. Hatta e, karantinam bitsin bir Rossmann yapmayı çok istiyorum. Yine böyle bir iki temizlik bezi alacağım oradan. Şöyle hemen tozlarını almaya başlayalım. Nereden başlayalım? <laughs> Bu da benim gözlüğüm. Gözlüksüz gerçekten e, uzağı hiçbir şekilde göremiyorum arkadaşlar. Şunu şöyle koyayım. Ay, bu da benim oğluşum. Şimdi kocaman oldu maşallah.
Aslında bir Ikea'ya gitmeyi çok istiyorum bir gün. Ya bayan bir arkadaşım var, onunla gitmek istiyorum. Çünkü eşimle gerçekten olmuyor. Çok e, aşırı canı sıkılıyor ve öyle olunca ben de böyle rahat gezemiyorum. Bende de üç tane erkek var. Bir tane kızım olsaydı aslında böyle kafa denge gezerdik. Erkeklerle birazcık bu tarz şeyler gerçekten zor oluyor. Bunları da Ikea'dan almıştım arkadaşlar. Aslında bu sehpamın ortasına böyle güzel bir tepsi istiyorum. Böyle uygun bir fiyata bulursam e, alacağım arkadaşlar. Ters çevireyim. Gerçekten salon çok güzel kokuyor. Eşime geçen gün sayıyorum. Diyorum Mikail'cim oraya gidelim, buraya gidelim, şuraya gidelim. O da bana bakıp gülüyor. Ne kadar kötü değil mi diyor. Bir insanın böyle özgürlüğünün kısıtlanması gerçekten çok kötüymüş. Vallahi. Şöyle bunu tozunu alayım. Ayşe çok tatlı ya. Düşünsenize böyle bir yerde yaşadığınızı. Harika. Salonumu bitirdim. Birkaç böyle halletmem gereken işler de var. Oraları da böyle halledeyim. İşlerim bitti. Ben şimdi mutfağa geldim. Eşim de geldi. Böyle musluğun başına böyle oynar başlıklı bir aparat almış. Teksen'den yirmi yedi lira. Almak isteyenlerinize de böyle fikir olsun. Bu böyle şöyle kademe kademe su akıyor arkadaşlar. Şöyle göstermek istedim. İçinizde böyle almak isteyenleriniz olursa hem de böyle fikir olsun. E, dediğim gibi Teksen'den yirmi yedi liraya almış. Şimdi ne yapıyorum? E, ben dün eti çıkartmıştım. E, fakat dün poğaça, patates salatası, tatlı derken eti yapmadım. E, şimdi eşim onları böyle ufak ufak doğrayacak. Ve ben buzluktan arkadaşlar böyle e, geçen hamburger ekmekleri yapmıştım. E, ilk yaptığım böyle olmamıştı. Tam istediğim gibi kabarmamıştı. Dışarı çıkarttım böyle gevşesinler. Tost makinesinde ısıtıp böyle içlerine e, döner gibi böyle. Gerçi e, döner değil ama böyle küçük küçük etleri kavurup böyle tantuni usulü yapacağız. Hem de böyle ekmekleri değerlendirmek istedim. Buzlukta yer açmak istedim. Çünkü e, Kars'tan eritme peyniri sipariş ettik ve birazcık buzluğumu boşaltmam lazım. Kendine de böyle gelirken acıkmış, pide almış. Şimdi biz yapmaya başlayalım. Şu bezimi de alayım buradan, batırmam.
Eti böyle azıcık suda haşladık. Haşladığımız etleri böyle sacımıza döktüm. Şimdi azıcık sıvı yağ koyacağım ben buna. Aslında etleri birazcık daha bir ufak ufak doğranması lazımdı. Ama eşim böyle doğradı. Artık olsun. Ortasına arkadaşlar azıcık kaynar su koydum. Şimdi böyle baharatlarımı da aldım yanıma. Şöyle ben pul biber dökelim. Bir de e, tantuni'de olmazsa olmaz toz biber arkadaşlar. Kırmızı toz biber. Şöyle ortasına döküp şöyle hafif döküyorum üstüne doğru. Birazcık da tuz. Bu toz biberim burada dursun, belki lazım olur. Sıvı yağımı da böyle koyayım. Çünkü ekmeğimizi batırdığımızda bu ortasının sulu olması gerekiyor. O yüzden böyle ara ara su ve pul biber karıştıracağız. Böyle azıcık kavrulsun. Her taraftan böyle soğanını, bol sumak, bol sumak, isot, pul biber karıştırdım. Domatesini doğradım, maydanozunu doğradım. Lavaş yapacaktım ama üşendim yapmaya. E, o yüzden yapamadım. Evdeki e, hamburger ekmeklerini değerlendireceğim. Zaten söylemiştim size. Bir de markette ekmeği şöyle ortadan ikiye keseriz. Öyle değerlendiririz. Yani inanın böyle lavaş yapmak istemedim. Yoksa aslında ev yapımı lavaşla inanın daha da lezzetli oluyor. Instagram sayfamda Aysun Kitchen arkadaşlar. Zaten çoğunuz da biliyorsunuz beni. Ee, orada lavaş tariflerim de var. İsterseniz oradan da bakabilirsiniz. Ee, Instagram'a, Instagram sayfama da bu arada destek verirseniz, beni takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Tavuk da yapabilirsiniz. İstediğiniz herhangi bir hindi eti olsun, tavuk eti olsun. Tercih size kalmış. Tost makinesindeki bu hamburger ekmeklerini de göstereyim ben size. Böyle ısıtıyorum. Bir kişi böyle bir taneyle rahat rahat doyar. Böyle ısınsın bunlar da burada. Ver. Aynen böyle. Şimdi ekmeğimizi de getirelim. Ekmeğimizi de böyle hazırladık. Şöyle yağına şöyle iyice batıralım. Su bittikçe su ilave edin. Azıcık da pul biber.
Ve arkadaşlar tantunimiz hazır. Şimdiden yapanlara, deneyenlere de afiyet bal olsun diyeyim. Bize de afiyet olsun arkadaşlar. Allah olmayanlara bin katını da versin. Haftanın ilk gününden ve ertesi günden hepinize kocaman kucak dolusu günaydınlar diliyorum. Sabah yine böyle mutfakta gözümü açanlardanım. Şimdi kahvaltı hazırlıklarına böyle yavaş yavaş başlayalım. Birazdan oğlumun dersi de başlayacak. Hemen ona bir tost yapmak istedim. Dünkü bu hamburger ekmeklerini ben tantuni'de kullanmıştım. Şimdi böyle bundan hem oğluma hem kendime tost yapayım dedim. Kaşar peyniri de dondurucuda unutmuşum. Sadece sucuklu yaparım. Belki arasına normal peynir koyarım. Temiz mutfağa uyanmak da gerçekten çok güzel. Akşamdan ben hepsini ayarlıyorum. Böyle temiz bir şekilde de yattığım zaman gerçekten daha huzurlu oluyorum. Birazcık böyle tost yaparken de sohbet edelim isterseniz. Ee, çalışmaya nasıl başladım? Oradan başlayalım. Bir buçuk sene kantinde çalıştım arkadaşlar. Ee, dediğim gibi gerçekten çok güzeldi. Çok böyle eğlenceli böyle zamanlarımız, günlerimiz geçti. Yani bir de çocuklarla beraber olmak daha zevkli. Büyük insanlardansa çocuklarla uğraşmak gerçekten daha güzel, daha eğlenceli. Okullar böyle tatil dönemine girdi. Tatil dönemine girdikten sonra ya şimdi çalışmaya da alıştım. Gerçekten e, ayaklarımın üstünde böyle durabiliyorum. Ha diyeceksiniz ki eşiniz çalışmıyor mu? Tabii ki çalışıyor ama ben artık e, o tadı aldığım için e, böyle ayaklarının üstüne böyle sağlam basan, böyle güçlü kadın olduğum için gerçekten evde durmaktan korktum. Kantine böyle ürün getiren bir abi, işte çalışır mısınız dedi Freşa'da. Biz de asla dedik hani eşim izin vermez çünkü vardiyeli. Sonra ben eşime ısrar ettim. Dedim Mikail bir deneyeyim, olmazsa hani çıkarım dedim. Tabii ki asgari ücretle çalışıyorsun. Kantinde asgari ücret yok. Günlük çalışıyorsun. E, fabrikada e, asgari ücretle çalışmak, sigortamın yatması. Fabrikaya girdim arkadaşlar. Dediğim gibi para tatlı geldi. Sigorta yatıyor. Hatta eşim ben böyle molalarda arıyordum. Hayatım geleyim mi diyordu. Hayır diyordum ya, sadece hani öylesine aradım seni, nasılsın iyi misin diye. Ben oraya üç aylığına girdim. Ee, hani okul tatil döneminde çalışmak için. Ee, yani çalışmayacaktım. Çünkü gerçekten e, vardiyeli, özellikle gece vardiyesi, ay var ya beni benden böyle alıyordu. Çünkü ben uykuya böyle dayanamayan bir insanım, çok seviyorum.
Sonra arkadaşlar üç ayın sonunda ben artık günlük çalışmak istemiyorum dedim. Yoruluyordum, çok yoruluyordum. İki buçuk sene arkadaşlar dile kolay. Ama artık kesinlikle şundan eminim. Artık işi bırakmayı gerçekten çok istiyorum. E, çünkü e, dayanamıyorum artık. Gerçekten özellikle gece vardiyasına dayanamıyorum. Sabah erken kalkmak, gece geç gelmek, çocuklarla ilgilenememek e, artık olmuyor. Bazı şeyler kafamda gitmedi arkadaşlar. İyi çalıştım. İki buçuk sene gerçekten çok iyi dayandım. Dayandım diyorum bakın. Çok iyi de çalıştığımı düşünüyorum. Sorunlarım çok oldu fabrika ortamında. Gerçekten fabrika ortamı çok farklı bir yermiş. E, çok farklı kültürden insanları tanıyorsunuz orada. Sizin hayatta tanıdığınız insanlardan ziyade çok farklı e, kişiliklere sahip insanlar tanıdım. Ben şunu söylüyorum. Ben şu yaşıma kadar fabrikaya girdim gireli çok fazla kişi tanımamış. E, iyi böyle arkadaşlıklar da edindim. Ama gerçekten çok sinir bozucu şeyler de yaşadım. E, tabii ki bunları anlatmayacağım. Zaten benim ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Fabrika ortamı gerçekten çok farklıymış. Eşim bana her zaman söyledi. E, yani gerçekten Allah ondan bin kere razı olsun. O da benim zaten yıprandığımı gördü. Gerçekten çöktüm. Ben fabrikaya girdikten sonra çöktüm. Hem ruh, hem ruhen böyle psikolojik olarak hem fiziki olarak gerçekten çok çöktüm. Tek artı yanı kilo almadım. <laughs> Şimdi böyle tostlarımızı güzelce ısıttık. Vallahi bu ekmeklerden yapın arkadaşlar. Koyun böyle dondurucuya. Sonra böyle bir döner yaptığınızda, bir tantuni yaptığınızda böyle hazır elinizin altında olur. Şimdi ekmekleri ısıttık. Şöyle azıcık yağ sürmek istiyorum. Lezzetli olsun. E, karantina döneminde hep yemek, hep böyle pasta, bu tarz şeyler oldu. Gerçekten çok sıkıcı videolar çektim karantina döneminde. O yüzden kusuruma bakmayın. Kahvaltıda arkadaşlar sürekli süt içer, çay içmez. Şimdi ben bunun yanına birazcık böyle zeytin falan da koyarım, peynir ve benim ufaklığa afiyet olsun. Şu an ders başında olan böyle bütün çocuklarımıza da Allah zihin açıklığı versin. Gerçekten çok zor böyle okula gitmeden böyle bir eğitim. İnanın çocuklar da çok zorlanıyor, veliler de çok zorlanıyor, öğretmenler de keza aynı şekilde. Allah sabır versin diyelim. Şimdi bütün yavrularımıza da hepsine de afiyet olsun.
Hanımlar, bu eşimin aldığı bu oynar başlıklı bu musluk aparatı gerçekten benim böyle çok hoşuma gitti. Şimdi böyle buraları da yıkıyorum. Şöyle de bir göstereyim dedim size. Bu tabağı da makineye koymuyorum ben. Bakın her tarafa böyle güzelce gidiyor. Ay vallahi. Vallahi böyle çok hoşuma gitti bu. Her yere bir... Ve suyun normalde benim bu öğlen saatlerinde çok tazikli gelmezdi. Bu başlık birazcık daha böyle sanki su taziklendi. Vallahi şu su sesi de yemin ediyorum terapi gibi. Şırıl şırıl. Ha, baksanıza. Şöyle hemen bezimle de şöyle suyunu alalım. Şöyle misler gibi olsun. Bulaşık makinem de bitmiş arkadaşlar. Ben hemen bunu yerleştireyim. Hiç sevmem. Yani bulaşık makinesini e, dizmeyi çok severim ama yerleştirmeyi hiç sevmem. Kamerayı kendime çevirmiyorum çünkü üstüm, saçım, başım çok fena. Aslında benim bugün hiç keyfim yok. Bilmiyorum, böyle keyifsizim bugün. Artık belki de bunaldım. Gerçekten çok bunaldım. Bir yere de çıkamamazlık. Böyle hapis hayatı gibi beni bunalttı ve yordu. Öyle. Arkadaşlar bulaşıkları yerleştirdikten sonra bana böyle bir ağırlık çöktü. Akşam yemeğinde zaten böyle çok hafif bir şeyler yaptım. Ee, birazcık dinle, birazcık dinlendim. Televizyon seyrettim. Instagram'da dolaştım. Arkadaşlarımla mesajlaştım. Ve şimdi oğlumla böyle dedik ki bir kahve içelim. Şöyle hemen kahvemizi yapalım. İki ölçek. Gerçekten bugün bayağı telefon trafiği, mesaj trafiği, böyle hep oturdum, dinlendim. İyi de oldu benim için. Arkadaşlar sizlerle videonun başında yüzde geldik. Şimdi de videonun sonunda yüzde geliyoruz. Ee, gerçekten bugün böyle, dün de aynı şekilde, bugün de aynı şekilde. Zaten böyle son iki üç gündür böyle hiç keyfim yok. Ee, herhalde dışarı çıkamadığımdan dolayı on dört gün boyunca evin içinde bir şekilde, ama mecbur karantina süreci çünkü.
E, bunu da anlıyorum. E, tabii ki ilk başlarda e, bir altı gün gerçekten çok ağrılı bir dönemim geçti. E, yarın karantina sürecim bitiyor. Zaten e, sabah erken saatte sağlık ocağına gidip ben kan tahlili vereceğim. Herhalde e, bunların böyle yapmış olduğu böyle bir stres, sıkıntı var bende. E, ama Allah bir daha yaşatmasın kimseye. İki günlük vlog bir çekim oldu. Ee, birazcık videolarım gerçekten sıkıcıydı. Ee, karantina sürecinde gerçekten yapabileceğim hiçbir şey yoktu. Çünkü evdeyim. Bu konuda beni anlayacağınızı da düşünüyorum. Yine elimden geldiğince bir şeyler yapıp sizlerle paylaştım. Elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum arkadaşlar bu platformda. Instagram'da da aynı şekilde, YouTube'da da aynı şekilde. Videomu böyle e, kahvaltı hazırlarken sizle böyle ufak bir şeyler paylaştım. Aslında yüz yüze paylaşmak isterdim. Orada hata yaptım. E, çünkü e, bu tarz konuşmaların yüz yüze olduğu zaman kameraya karşı daha samimi olduğunu düşünüyorum. O yüzden kusuruma bakmayın. Sonradan aklıma geldi. Aslında koymayacaktım ama hani koyayım dedim. E, artık videonun sonunda söylerim yaptığım hatayı. Çünkü orada hata yaptım. Videomu beğenerek izlemişseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bu işareti yapanlar da yorum kısmında neden yaptığını söylerse ben de bu konuda daha dikkatli olmaya çalışırım. Çünkü sebebini öğrenmek istiyorum. Böyle yapan arkadaşların. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İnegöl'den kucak dolusu selamlar, sevgiler arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.